Yalnız kalmak istiyorum mu dedi ya.
Vallahi beni bir daha aramayın da dedi.
Hayır bu kız suratına sivilce çıksa bizi ağlayarak falan arar. Hiç normal değil yani.
Alışverişteyim dedi ama ben hiç inanmadım çünkü ambiyans sesi yoktu. Ve sesi de bir tuhaf geliyordu Simoş.
Kız bu kendine bir şey yapmaya kalkmasın bak.
Yok.
Kalk yürü gidiyoruz. Yürü yürü yürü.
Dur kız nereye deli bozuk dur.
Tankut'a Pelin'le ilgili konuşmamız lazım yani. Bence bunu arkadaşımıza borçluyuz. Hadi.
Tamam borçluyuz da Simoş Allah aşkına suratını bir silelim. Böyle mi çıkacaksın dışarıya? Dur kapat gözünü.
Sen karışma, ben konuşurum Tankut'la.
Allah Allah. Niçin birlikte konuşmuyoruz acaba?
Çünkü ben erkekleri senden daha iyi tanıyorum Başak'cığım.
Hayatım boyunca bir tane erkek tanıdım. O da zaten kocan senin Simay. Ben hayatıma giren erkeklerle böyle takım kurar karşılıklı maç yaparım.
Canım öyle iki aylık flörtlerle erkekleri çözemezsin. Ben onları duygusal olarak nereden vuracağımı çok iyi biliyorum. Sökmezse de sert konuşur, ağırlığımı koy.
Koy bakalım.
Heh, orada. Tankut!
Artık çığlık atsaydın.
Ne gidip konuşacağız, merhaba diyeceğiz.
Sanki
Gelenlere bak. Çete tamamlandı desene.
Kardeşim var ya, iyi ki Pelin'i işe aldın ha. Ortalık şenlendi yemin ediyorum.
Ya ne demezsin. Artık altın gününe döner burası.
Hoş geldin Başak.
Hoş bulduk.
Merhaba. Sen de hoş geldin.
Simay, memnun oldum.
Bülent, ben de memnun oldum.
Ne haber Tankut? Hatırladın mı bizi? Yoksa Sinan mı diyelim <laughs> yani?
Sizi unutmam ne mümkün.
Değil mi?
<laughs> Yani tabii geçmişte böyle bir şeyler yaşamış olabiliriz ama işte gençliğimize verelim öyle şey olsun.
Evet.
Öyle yaptım zaten.
İyi yapmışsın.
Siz sanırım buraya Pelin'i ziyarete geldiniz.
Pelin mi? Pelin burada mı? Bir kamera şakası. Bir yerlerde şu an saklı kameralar var ve bize şaka yapılıyor değil mi? Yani evet. Ben ne tarafa sırıtmam gerekiyor?
Hayatım. Tamam. Tehdit mi ediyorlar seni? Ha? Ne yaptılar? Kafana silah falan mı dayadılar? Bizimle güvendesin. Hadi söyle bize. Hadi söyle.
Ya kızlar iyi ki çıkardınız beni dışarı. O kadar bunaldım ki. Ya ne zor işmiş temizlik.
Şu haline bak. Eskiden ne güzel böyle çiçek çiçek kokardın. Şimdi deterjan kokuyorsun. Hem sen neden evet dedin ki bu anlaşmaya?
Ya senin için söylemesi kolay tabii. Mutlu bir ailem var sonuçta. Ama bu karmayı çözemezsem hayatın sonuna kadar mutsuz olacak benim.
Peki kendini affettirmenin başka bir yolu yok mu?
Ya sözleşme ya kapı dedi. Yani mecburum. Ya niyeyse bu karma yasası da bir tek bana işliyor. Yani ne yaptıysam kat kat iade.
<laughs> Bir de sadece kötü olanları. Teşekkürler Evren. Gerçekten çok teşekkür ederim.
Tamam bebişim. Sen mücadeleyi bırakmayacaksın. Aşk fedakarlık ister değil mi? Bak bana güven. Sinan seni affettiğinde Tolga ayaklarına kapanacak. Güven bana.
Bence Pelin'in senin gibi yalnız ve muhtemelen de ömrünün sonuna kadar yalnız kalacak birinden tavsiye almaması lazım. Ay beni dinlemesi lazım.
Simay, bıktım senin şu aşk mühendisi hallerinden. Yeter tamam artık yeter yeter.
Ya tamam kızlar, kavga etmeyin. Ben kararımı verdim. Tamam mı? Hemen pes etmeyeceğim. Ama sizden bir ricam var. Lütfen bizimkilere hiçbir şey söylemeyin, tamam mı? Yalvarıyorum sakın. Hadi kalkalım, molam bitti benim. Bir de şu patron bozuntusuna nazar işitmeyeyim şimdi.
Ben deli fişeğim, sen dur ben öleyim. Niyetini göster, bana ucundan koşarak geleyim. Ah koyu kalplim, inadımdan öpeyim. Ha dediğin yerde han kurarım, daha ne diyeyim.